Gerçeği aramak. İnanmak istediğimiz şeylerin Tanrı'nın gerçeğini reddetmemize neden olmasına izin vermemeliyiz. Ne yazık ki Tanrı'nın bize kutsal yazılarda gerçekten öğrettiklerinin yanı sıra inanmak istediklerimizi desteklemenin bir yolunu bulmak için kutsal yazılara öznel olarak yönelerek kutsal kitabın öğretmesini istediğimiz her şeyi öğretmesini sağlayabiliriz. Ve burada Matta kitabında, Matta insanın özellikle İsrail'deki dini liderler arasında bu tür sorunlarla uğraştığı durumları kaydeder. Gerçekten inanmak istediklerine inandılar ve gerçeği reddettiler. Bu nedenle İsa bazı benzetmeler kullandı. Bunlardan ikisine bakacağız. İsa bir adamın iki oğlu olduğunu söyledi. Babanın bir bağı vardı. Oğullarından birincisine git bağda çalış dedi. Muhtemelen birincisi de, yani yaşı büyük olana git bağda çalış dedi. Ve oğul gitmem dedi. Ama sonra pişman olup gitti. Sonra baba ikinci oğluna sordu. İkinci oğul olur dedi. Ama gitmedi. Sonra İsa şu soruyu sordu: İkisinden hangisi babasının isteğini yerine getirmiş oldu? Birincisi diye karşılık verdiler. İsa da onlara, size doğrusunu söyleyeyim. Vergi görevlileriyle fahişeler Tanrı'nın egemenliğine sizden önce giriyorlar dedi. Oldukça güçlü bir cümle. Yani tabii ki İsa onların yüreklerini ve davranışlarını biliyordu. Vaftizci Yahya'yı referans olarak göstererek şöyle diyor: Yahya size doğruluk yolunu göstermeye geldi, ona inanmadınız. Oysa vergi görevlileriyle fahişeler ona inandılar. Siz bunu gördükten sonra bile pişman olup ona inanmadınız. Ve İsa bu benzetmeyi şunu söylemek için kullanıyor. Bu durumu kınamakta ve aynı zamanda ilk oğlun doğru bir şeyi yaptığını söylemekte haklısınız. Önce hayır dedi, sonra gitti. Fakat buradaki Ferisilere göre en önemli olan siz gerçeği duyduğunuzda fikrinizi değiştirmediğinizdir. Ve dolayısıyla İsa onların yüreklerinde var olan kötülük ve günahla onların yüreklerine ve ruhlarına nüfuz ediyor. Onlar inanmak istediklerine inanıyorlardı. Vaftizci Yahya geldiğinde o sadece İsa'yı vaftiz etmekle kalmadı ve kutsal ruh sadece güvercin şeklinde inmekle kalmadı. Aynı zamanda Tanrı konuştu ve şöyle dedi: Bu benim sevgili oğlumdur. Ellerinde tonlarca delil vardı ama reddettiler ve fikirlerini bile değiştirmediler. Yani İsa şunu söyleyerek bu dini liderlere karşı oldukça doğrudan davranıyor. Siz neye inanmak istiyorsanız ona inanırsınız. Ancak gerçeği reddediyorsunuz. O zaman İsa ikinci bir benzetme anlattı. İsa bu hikayeleri gerçekten etkileyici gerçeği vermek için kullandı. Bağ hikayesine geri dönelim. Bağ, bağ sahibi ve kiracılar var.
Toprak sahibi bir adam bağ dikti, çevresini çitle çevirdi, üzüm sıkma çukuru kazdı, bir de bekçi kulesi yaptı. Sonra bağı bağcılara kiralayıp yolculuğa çıktı. İsa bu toprak sahibinin burayı kiracı çiftçilere kiraladığını söyledi. Ve bu kiracı çiftçiler içeri girdi. Orası bağ olduğu için kendi hizmetçilerini gönderdi. Belli ki çok zengin bir adam. Anlaşmanın bir parçası olarak hizmetkarlarını üzümleri toplamaya gönderdi. Kiracı çiftçiler hizmetçileri reddetti ve İsa çok spesifik bir şekilde açıkladı. Kiracılar hizmetçileri yendiler ve onları taşladılar. Hatta onları öldürdüler. Ve bunun ardından İsa bu toprak sahibinin şunu söylediğini söyledi. Oğlumu sayarlar diyerek onu gönderdi. Elbette onu dinleyeceklerdir diye düşündü çünkü. Ama ne olduğunu biliyorsunuz. Oğlu öldürdüler. Bunun üzerine İsa şu soruyu sordu. Bu durumda bağın sahibi geldiği zaman bağcılara ne yapacak? İsa'ya şu karşılığı verdiler: Bu korkunç adamları korkunç bir şekilde yok edecek. İsa'nın ne demek istediğini anlamadılar. Ama İsa onlara açıklayacak. Bağı da ürünün kendisini zamanında verecek olan başka bağcılara kiralayacak. İsa onlara az önce söylediklerini yorumlamaya devam ediyor ve 42. ayette şöyle diyor. İsa onlara şunu sordu: Kutsal yazılarda şu sözleri hiç okumadınız mı? Yapıcıların reddettiği taş işte köşenin baş taşı oldu. Rabbin işidir bu. Gözümüzde harika bir iş. Bu nedenle size şunu söyleyeyim. Tanrı'nın egemenliği sizden alınacak ve bunun ürünlerini yetiştiren bir ulusa verilecek. İşte İsa burada gelecek ve temel taşı olacak kişi hakkında Mezmur 118'den alıntı yapıyor. O gerçekten Tanrı'nın oğlu olarak bu dünyaya gelişinden bahsediyor ve aynı zamanda onu öldürecekleri gerçeğini de ileriye yansıtıyor. Kelimenin tam anlamıyla oğlu dinlemeyecekler. Bu yüzden İsa egemenliğin ürünlerini yetiştiren bir halka verileceğini söyledi. Ve elbette orada hem Yahudilerin hem de hitap ettiği insanların ve dini liderlerin olduğu gerçeğini ileri yansıtıyor. Fakat o, Yahudilerin ve diğer uluslardan olanların krallığın gizemli formuna getirilecekleri gerçeğine değiniyor. Yani o burada İsa Mesih'in kilisesinden bahsediyor. İsa'nın bedeninden bahsediyor. Bu, İsa'nın şunu söylediği zaman ileriye dönük bir yansımasıdır. Kilisemi kuracağım. Ölüler diyarının kapıları ona karşı direnemeyecek. Bu benzetmeler üzerinde düşünürken kısa bir özet vereyim. Yuhanna'da olan bu sözler hepsini bir araya getiriyor. Kendi yurduna geldi ama kendi halkı onu kabul etmedi. Açıkça belirtiyor ki İsa bir Yahudiydi. Yahudi olarak geldi ama dünyanın günahları için ölmeye geldi ve ilk önce Yahudilere gitti. Bunu Matta'nın her yerinde görüyoruz. Aslında Matta birçok referansında özellikle Yahudi halkına yazıyor.
Krallığa gelen Yahudi olmayanları dışlamıyor ama aslında Yahudi halkına hitap ediyor. Matta'yı okurken bunu aklınızda tutarsanız gerçekten anlamanıza yardımcı olacaktır. Yani temel olarak Matta onun kendi halkına geldiğini ve onların onu kabul etmediğini kaydeder. Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Dünyanın tüm günahları için ölmeye geldiğini vurgulayan Yuhanna'yı okuyun. Peki krallığa kimler kabul edilecek? Adına iman edenlerin hepsi. O gerçekte kim? Tanrı'nın oğlu, beden almış Tanrı, başlangıçtan beri Tanrı ile birlikte olan ve Tanrı olan. İnsan olup aramızda yaşayan, adına iman edenlerin hepsi. Onlar ne kandan, ne beden, ne de insan isteğinden doğdular. Tersine Tanrı'dan doğdular. Yuhanna 3'ü okuyun. İsa'nın Nikodim'e karşılık verdiği ayetler. Nikodim yeniden doğmadıkça, bedende değil ruhta doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğini göremeyeceksin. En azından başlangıç aşamasında maruz kaldıkları gerçeği gerçekten reddeden Yahudi halkı için İsa bu konuyu ele alıyor. En azından başlangıç aşamasında maruz kaldıkları gerçeği gerçekten reddeden Yahudi halkı için. Sadece Vaftizci Yahya aracılığıyla değil, İsa Mesih aracıyla da. Ve Vaftizci Yahya şöyle dedi: O büyümeli, bense küçülmeliyim. Çünkü size Mesih'i açıklamak için gerekli zemini hazırlamaya geldim. Açıkça görülüyor ki özellikle dini liderler bunu reddettiler ve sahte doktrin öğretiyorlardı. Ve İsa onlara doğrudan hitap ediyor. Bu konuyla ilgili yansıma ve yanıt sorusu şöyle. Her ne kadar bu benzetmeler öncelikle İsrail'deki dini liderlere yönelik olsa da bugün insanlar inanmak istediklerine inanmak için gerçeği hangi yollarla reddediyorlar? Gerçekten çok ilginç bir şey var. Kendi kültürümüzde tanıştığımız çoğu insanla eğer İsa hakkında konuşursanız genel olarak şöyle derler: Evet ya, iyi adamdı İsa. Ve bunu onun gerçekten Tanrı'nın oğlu olduğuna inanan insanlardan, onun sadece büyük bir peygamber, büyük bir öğretmen ve büyük bir adam, büyük bir model olduğuna inananlara kadar uzanan bir yelpazede göreceksiniz. Bunu din dünyasında da, seküler dünyada da görüyorsunuz. Kültürümüzdeki seküler insanların çoğu size İsa'nın büyük bir adam olduğuna inandıklarını söyleyecekler. Onun yaşamadığını söyleyen insanlar da var. Bu insanlar tarihi tamamen görmezden geliyorlar. Çünkü bu sadece İncil'de değil, seküler tarihte de çok açık. İsa'nın zamanında yaşayan güvenilir bir İbrani bilgini olan Josephus, İsa hakkında yazmıştı. Yahudiler bile size şunu söyleyecektir: Evet, İsa yaşadı. O sadece Mesih değildi. Bunlar inanmayan Yahudilerdir. Dünya dinlerinde Kur'an'daki İslam'a girdiğinizde İsa'nın büyük bir peygamber olduğuna inanıyorlar. İsa'nın peygamberliği hakkında gerçekten olumlu şeyler söylüyorlar. Ancak onun Tanrı olmadığını söylüyorlar. Hindu dünyasına giderseniz insanların şunu söylediğini görürsünüz: Evet, o büyük bir adamdı. Aslında o sadece başka bir tanrıydı.
Ve böylece İsa'nın dünya tarihinde ve kültürlerinde kelimenin tam anlamıyla çok popüler olduğunu göreceksiniz. Tanrı'yı inkar eden ateistler bile şunu söyleyecektir: Evet, İsa büyük bir adamdı. Böyle olan bir ateist C.S. Lewis'ti ve Hristiyan oldu. Şaşırtıcı bir tanıklık. Daha sonra kendisinin büyük bir adam ya da büyük bir peygamber olduğunu söyleyen insanlarla ilgili şu sözleri yazdı: Yalnızca bir insan olan ve İsa'nın söylediği şeyleri söyleyen bir adam büyük bir ahlak öğretmeni olamaz. Ve İsa'nın söylediği şeylerden bahsediyor. Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan hiç kimse babaya gelemez. Ben ve baba biriz. Ya da ben Tanrıyım. İbrahim doğmadan önce ben varım. Böylece C.S. Lewis inançsız günlerine dönüp bakıyor. Aslında kendisiyle ve onun büyük bir ahlak öğretmeni olduğunu söyleyen herkesle konuşuyor. Sözlerine şöyle devam ediyor. Belli ki artık buna inançlı bir bakış açısıyla bakıyor. Ya bir deli olurdu, haşlanmış yumurta olduğunu söyleyen bir adamla aynı düzeyde. C.S. Lewis'in bunu söyleyebilmesi ilginç çünkü kendisi o seviyedeydi. Ya da cehennemin şeytanı olurdu. Seçiminizi yapmalısınız. Başka bir deyişle C.S. Lewis buna mantıksal bir bakış açısıyla bakıyor. İsa'nın söylediği şeyleri söylerken onun büyük bir ahlak öğretmeni olduğunu nasıl söyleyebilirsiniz? Görüyorsunuz, insanlar sadece seçiyor ve alıyor. İnanmak istediklerine inanıyorlar. Sonuç olarak bu ilkeyi aklımızda tutmalıyız. Çünkü İncil'in söylemesini istediğimiz her şeyi söylemesini sağlayabiliriz. İnanmak istediğimiz şeylerin Tanrı'nın gerçeğini reddetmemize neden olmasına izin vermemeliyiz.